Merhaba sevgili Vedik Astroloji severler. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. 7 Eylül'de bir ay tutulması var. Biraz size bunun etkilerinden bahsetmek istiyorum. Tutulma esnasında Koç burcu yükseliyor. 5-11 aksında olacak tutulma. Aslan burcuyla Kova burcu aktif. Güneşimiz Aslan'da, ayımız da Kova burcunda olacak. Vedik astrolojisinde biz nakşatraları yani takım yıldızlarını çok kullanırız. Onların etkileri bizim için çok önemlidir. Güneşimiz Purva Phalguni Nakşatra'da olacak. Ayımız da Purva Bhadra Nakşatra'da olacak. Genel olarak bu tutulmanın etkileri aslında ilişkilerle ilgili, hayatta bize zevk veren, keyif veren her şeyi etkileyecek. Özellikle bizi mutlu etmeyen, ilişkilerimizde keyif almadığımız, mutlu olmadığımız, konfordan uzak olduğumuz her şeyi bitireceğiz. Purva Phalguni evlilikle de çok ilgili olduğu için tam tersine bize keyif veren, mantığımız dışında bile olsa bize keyif veren, eğlendiren, mutlu hissettiren ilişkilerde de evliliğe gidilebilir. Güneşin burada bulunduğu sabit yıldız görmekle çok ilgilidir. Geleceği görmekle de ilgilidir, gözlerle ilgilidir. Burada özellikle sanat dünyasında da, medyada, sanat dünyasında böyle birçok ilişkinin, özellikle kadın figürlerinin aslında göründüğünden farklı yansıtılan her şeyin bittiğini göreceğiz. Yani mutsuzken mutlu gözüken evlilikler varsa bunlar bitebilir. İkili böyle oynanan, çünkü ayın bulunduğu nakşatra böyle ikilikle çok alakalıdır. Göründüğünden farklı bir bambaşka bir şey verir arka planda, bambaşka bir hayat verebilir. Bu tip yaşantılısı olan insanlar varsa yine medya, televizyon dünyasında bunları yine görebileceğimiz bir tutulma olacak. Genel etkilerinde de kendi hayatlarımızda karma ile çok ilgili olan bir tutulma bu. Tamamen dediğim gibi geçmiş yaşamlardan gelen, geçmişten gelen ilişkiler, hayatımızda bize keyif veren ilişkiler, çok kafamızı çok yoğun bir şekilde kurcalayacak, duygularımız çok artacak, mantıkla duygularımızın arasında çok kalacağız. Ama burada o duygularımız aslında baskın çıkacak diyeyim size. O yüzden dediğim gibi size keyif vermeyen ne varsa bu tutulmayla birlikte bırakacaksınız arkanızda ve size keyif veren, mutlu eden ne varsa onu hayatınıza dahil edeceksiniz. Yeni bir hale dönüştürerek. Çünkü ay tutulmaları bırakmak ve bitirmekle çok alakalıdır. Ama bazen bırakmak dediğimiz şey onu tamamen bırakmak değildir. Dönüştürmek de bir değişimdir. Yani Mesela ilişkilerinizdeki bir level atlamak da bir bırakmak, bir değişim, dönüşümdür aslında. Bu tutulma da bize bunları veriyor. Hayatımızda bize keyif, eğlence, mutluluk vermeyen, konfor vermeyen her şeyden arınacağımız bir tutulma. Bunları veren ne varsa bunlara da yöneleceğimiz bir tutulma olacak. Hayatımıza bunları dahil etmek isteyeceğimiz bir tutulma olacak. Bu toplumsal etkilerde sanat, eğlence, medya, ilişkiler ve kadın figürleriyle ilgili çok gündem göreceğiz. Ayrıca dini, ruhsal gruplar, ideolojiler, toplumun inanç alanları üzerinden de bir sürü çalkantılı haberler duyabiliriz. Sevgili Vedik astroloji severler. Burada ani kararlar vermektense tutulma sonrasını beklemek faydalı olabilir. Çünkü ayın Rahu'yla kavuşumu duygularımızı çok, çok yüksekte tutmamıza neden oluyor. Bu da dediğim gibi orada o zevke, eğlenceye, konfora çekilmemize neden olacak. O yüzden bu tutulmayla bence sakin kalmaya ve çok ani kararlar dürtülerle vermemeye çalışmak lazım. Biraz tutulmanın etkilerinin geçmesini beklemek lazım. Umuyorum hepimizin hayatına böyle özellikle Purva Phalguni'nin getireceği o konfor, keyif, eğlence, huzur, mutluluk gelsin. Maddi olarak da zenginlik veren bir nakşatradır, keyiflidir. Merkür'ün orada olması dediğim gibi evlilik ve sözleşmelerle çok alakalıdır. Hepimizin hayatına güzellikler getirmesini diliyorum.